X pozitif bir çift tam sayı olmak üzere daire işlemi şu şekilde verilmiş. X'e n olduğunda x değerinden sonraki ardışık ilk n tane tek sayının toplamı şeklinde ifade edilmiş. Aşağıda da bir örnek verilmiş. 10'a 4 işlemi, yani 10'dan sonraki ardışık 4 tek sayının toplamı verilmiş. Buna göre aşağıdaki işlemi sağlayan k değerini soruyor. Şu işlemi öncelikle işleme sokarsak ondan sonraki ilk tek sayımız ne olacaktır? 11, sonra 13 ve sonra 15 olacaktır. Çünkü 3 tane sayı yazın diyor. Artı 6'dan sonraki tek sayımız nedir? 7, 9, nokta nokta, son terimi bilmiyorum. Ona da biz x diyelim. Bu hepsinin toplamı 94 oluyormuş. O halde buradan bir şunu ayrı tutalım tabii ki. Şu arkadaşlarımızı toplarsak 24, 39 olacaktır. 39 artı 7 artı 9 artı nokta nokta x eşittir 94 olacaktır. 39'u bu tarafa atarsak 7 artı 9 artı nokta nokta x'imizin toplamı kaç gelecektir? 55 gelecektir. Peki burada mecburen değer vermek zorundayız. Pozitif çift tam sayı demiş x'e çünkü. Buradaki x ayrı tabii ki. Bunu biz karışmasın diye değiştirelim o halde. Buna biz a diyelim. Şimdi a'ya kaç verirsek değeri sağlayacaktır. Buradan a'ya şıklardan gidersek 8 verdiğimizde ne olabilir? 8 tane değerin toplamı olacaktır. Yani 7, 9, 11, 13 ve 15. Bunları topladığımızda 55'i geçecektir. Peki C şıkkında 6 verirsek ne olur? 6 tane değer yazmamız gerekiyor. Yani 7, 9, 11, 13, 15 ve 17'yi verecek olursak sağlamasını yapalım. Şuradan toplarsak bu arkadaşlar 27, 30, 40, 55. Bu da geçti. Şurada sonlanıyor o zaman değerimiz. Dolayısıyla 17'nin olmaması lazım. Buradan ne anlıyoruz? 5 tane değer olması lazım. Yani cevabımız Denizli olacaktır. K'mız eşittir 5.